Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orada Kuzey ve bugün <clears throat> sizinle beraber en korkunç 5 oyun karakterini derledim. Yine önceki videomuzu beğenmişsiniz, teşekkür ederim. Hemen sizi bekletmeden başlayalım. Shadow, System Shock 2. Shadow, System Shock 2'nin en korkunç karakterinden biridir. Karşımıza çıkarak gizli bir hacker gibi önümüzde bizi tehdit eder. Fakat bunda kalmaz. System Shock 2 sadece bu canavarla yetinmiyor. Daha bir sürü korkunç şeyleri var. Ama listemizin birinci sırasında Shadow var. Clarence, Penumbra. Clarence, Penumbra 2'de yer alan bir <clears throat> canavardır. Neye benzetildiği anlaşılmayan bu canavar bazen jumpscare yaparak karşımıza çıkar, bazen de bize saldırarak. Hangisi daha iyi bilemem ama gerçekten de korkunç bir oyun karakteri ve listemizin ikinci sırasında yer almakta. Alma Wade. Alma Wade, Fear 3 adlı oyunda yer almakta. Babasının işkence dolu deneylerinde babası kızını Alma Wade'i kullanmıştır. Ve bu kız deneyler sonucu ölen bir kıza dönmüştür. Herkesi öldürmeye meyillenmiştir. Önümüze bazen jumpscare atarak, bazen de normal saldırarak gelir. Bize saldırdığında karanlık bir odadaydı. Ve Alma Wade bu en korkunç 3 oyun karakteri sırasında 3. sıradadır.
Piggsy. Piggsy, Manhunt'ta yer alan bir oyun karakteridir. Bir deney sonucu derisi tamamen insan derisinden çıkıp bir domuz olmuştur. Kafasındaki şey aslında bir maskedir. Fakat artık bu Piggsy insan mıdır, hayvan mıdır, canavar mıdır bilinmiyor. Manhunt 2'de karşımıza çıkar. Testere tutar ve bize saldırır. Fakat Manhunt'ta o kadar kolay mı bir oynattığımız adamı görmemek? Piggsy gerçekten de McDonald's'ta kasap konusunda yarışmakta çok iyi iş çıkarıyor. Kasap konusunda ona şans diliyor ve listemizin ikinci sırasından uğurluyoruz. Amnesia: The Dark Descent. Amnesia: The Dark Descent de çok zor ve korkunç bir oyundur. Bu oyunda jumpscare fazla yoktur. Pardon, daha da fazla vardır. İşte bu en korkunç listemizin birinci sırasındadır. Fade. Ağzı açık, gerçekten de çok korkunç bir oyun karakteridir. Bize doğru yürür ve bize saldırır. Çok yüksek kuvvetli bir bakışı vardır ve gerçekten de korkunç.